Piyasayı oluşturan bir sürü etken vardır. Hem iç etkenler, hem dış etkenler, hem ekonomik etkenler, hem siyasi etkenler, hem ilgili şirketin durumu, hem o şirkete ilgi gösteren yatırımcının durumu, mali durumu, psikolojik durumu, hayata dair her türlü şey piyasaya yansır ve piyasadaki o fiyatı belirler. Ve hiçbir hisse senedinin fiyatı durağan değildir, sabit değildir, sürekli değişir. Çünkü değişikliğe yol açacak yüzlerce etki sayabiliriz. Diyelim ki bir şirket 100 liralık sermaye ile 50 liralık kar sağlıyor ve bunun 30 lirasını temettü olarak dağıtıyor. Bu somut bir gelişmedir. Buna ilişkin bir fiyatlama yapabilirsiniz. İşte temettü verimliliğine dayanarak, fiyat kazanç oranına dayanarak somut bir fiyat koyabilirsiniz. Ama başka birisi alır, der ki bu şirket önümüzdeki 5 yılda şöyle şöyle gelişmelere sahne olacaktır. Bunu yorumlar, onun üzerine bir senaryo yazar. Bu senaryo ister gerçekleşir, ister gerçekleşmez, önemli değil. Ne kadar inandırıcı olursa bu sefer o hissenin fiyatı da değişir. Ya da daha farklı, somut olmayan, şirketin gerçek gelir, gider, kazanç, mali durumuyla ilgisi olmayan başka faktörler altında, başka etkenlerle, başka nedenlerle o şirketin fiyatı değiştirilir.